Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar adlı kitabında Çiftçi Pahom'un hazin ve ibretlik öyküsü yer alır. Sıradan, kendi halinde bir çiftçi olan Pahom, daha zengin bir hayatın hayalini kurmaktadır. Uzak bir yerlerde cömert bir reisin karşılıksız toprak verdiğini duyunca daha çok toprak elde etmek için reise gidip talebini iletir. Gerçekten de reis herkese istediği kadar toprak veren cömert biridir. Pahom'a sabah güneşin doğuşundan batışına kadar kat ettiğin bütün yerler senin. Fakat güneş batmadan yeniden başladığın yere dönmen lazım der. Yoksa bütün hakkını kaybedersin. Pahom güneşin doğuşuyla beraber başlar yürümeye. Tarlalar, bağlar, bahçeler geçer. Tam geri dönecekken gördüğü sulak bir araziyi es geçemez. Şu bağ, bu bahçe derken bakar ki güneşin batmasına az kalmış. Koşar, koşar ama kesilir gücü. Halsiz adımlarla yürümeye devam ederken burnundan kanlar damlamaya başlar. Tam başladığı noktaya yaklaşmışken bir an yere yığılır ve bir daha kalkamaz. Reis olanları izlemektedir. Çok kereler şahit olduğu olayı bir daha izlemiştir. Adamlarına bir mezar kazdırır, Pahom'u gömerler. Reis Pahom'un mezarının başında durur ve şöyle der: Bir insana işte bu kadar toprak yeter.